Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi şurada gördüm.
Hı hı.
Dayım biraz yokluktan şikayetçi etti.
Evet.
Ben dedim ki bu abimin parası var.
Paramız var Allah'a şükür.
Para bol. Para bol.
Çalışıyoruz.
Şunu tut.
Çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Tuttun mu?
Hı hı.
Bu kaşar.
Kaşar.
4 dilim.
4 dilim.
60 gram.
Sıkıntı yok.
Kaç paradır?
Vallahi bir 40-50 lira var herhalde.
30 lira.
30 lira mı?
Evet.
Doğrudur. Doğru.
Araştırdık, bulduk o kadar bunu.
Hı hı.
İki arkadaş kaşara girdik aldık.
Evet.
15 koydu. 15 de ben koydum.
Doğru.
Anladın mı?
Evet. Hı hı.
Heyecanla bunu şimdi eve gideceğiz. Yiyeceğiz.
Yiyeceksin.
Kameraya alacağız. Hatıra kalsın.
Hı hı. Sıkıntı yok.
Durum nasıl?
Durum iyi Allah'a şükür. Çalışırsan iyidir. Çalışmazsan kötüdür. Çalışacaksın.
Evet.
Mücadele edeceksin.
Evet.
Mücadele etmezsen ben emekliyim geçinemiyorum, ben işçiyim geçinemiyorum, ben işte ev hanımıyım geçinemiyorum dediğin zaman kaybedersin.
Bu iş biter.
Ha, bu iş biter. Çalışacaksın.
Evet.
Mücadele ettiğin zaman <clears throat> kazanırsın ama yan gelip yan yatarsan sabah işten çıkıp evden çıkıp eline tesbih alırsın, sokakları ölçersen şey yapamazsın.
Evet. Evet abi.
Geçinemezsin. Ama çalıştığın zaman, ürettiğin zaman evet bu iş olur.
Bu iş olur diyor. Bir şey sorabilir miyim?
Hayat pahalılığı da olmaz, işsizliği de olmaz.
Hayat pahalılığı yok. Evet.
Her şey güllük gülistanlık olur.
Şaka mı?
Yo doğru söylüyorum. Bak ben tabii tabii sorabilirsiniz.
Gerçek söylüyorsun. Ben size bir soru sorabilir miyim? Müsaadenizle.
Hı
Ben asgari ücretle çalışan bir adamım. Haftanın 6 günü çalışıyorum.
hı.
Hatta patronum dedi ki ben seni çok seviyorum.
Hı.
2000 de ben veriyorum dedi. 13.500 lira maaş alıyorum.
Evet.
Kiram 7.000 lira.
Ya şimdi
Ben şimdi daha ne kadar çalışayım ki bunun kilosu 250 lira bundan alayım çocuğuma.
şöyle söyleyeyim. Biz topraklarımızı bıraktık geldik. Toprakların üzerine bak şimdi oraya getireceğim.
Yo ben toprağımı bırakmadım. Ben asgari ücretliyim.
Şimdi sen toprağını bıraktın geldin, üzerine beton döktün böyle. Geliyorsun burada diyorsun ki ya ben asgari ücretliyim, kira ödeyemiyorum, çalışamıyorum, yapamıyorum, öldüm, bittim, tükendim diyorsun. Ama ne oldu? Sen toprağını bırakıp gelmeseydin, üretim yapsaydın, tabii tabii üretim yapsaydın, ekseydin, biçseydin, besicilik yapsaydın, koyun besleseydin, kuzu besleseydin ondan şikayetçi olmayacaktın.
Evet. Şöyle kameramanıma dön abi. Evet. Yapsaydım. Bir şey sorabilir miyim?
Biz koca Türkiye'yi bırakmış gelmişiz, İstanbul'da sıkışmışız.
Evet.
Ondan sonra suçu başkalarına atıyoruz.
Başkalarına atıyoruz.
Evet. Şimdi biz çalışsaydık, topraklarımızı terk etmeseydik, yoncamızı ekseydik, buğdayımızı ekseydik, tarlamızı ekseydik, suyumuzu evirip çevirseydik biz bu yokluğu görmeyecektik.
Bir şey sorabilir miyim? Evet. Görmeyecek.
Yokluk yok yine Allah'a şükür.
Yokluk yok.
Ülkemiz çok iyi. Görmüyoruz da.
Bir kaşa 4 dilim 30 lira.
Evet. Ya şimdi sen bunu köyde olsaydık, Sivas'ı bırakmasaydık, Kars'ı bırakmasaydık, Ardahan'ı bırakmasaydık,
Bana bir soru sormak ver.
kaşarı kendimiz üretseydik biz şu anda kaşarı satıyorduk.
Efendim bir şey sorabilir miyim?
Biz bundan şikayetçi olmayacaktık.
Ben sana bir soru sorayım mı?
Tabii tabii sorabilirsin tabii.
Ha, soruyorum.
Aha.
Sorum şu.
Evet.
Bugün itibariyle mazota 1,5 lira daha zam gelecek. 40,5 lira olacak mazotun litresi.
Ya şimdi evet.
Ben bir sorumu soruyorum ki.
Tabii tabii.
Mazotu 40,5 liraya alan bir çiftçi nasıl üretecek? Ben de çiftçiyim. Az önceki asgari ücretliyi aldım, çiftçi yaptım.
Vallahi anladım.
Çiftçiye önerin nedir? Bizim kafamız basmıyor. Sen yardımcı ol şu çiftçi.
Tabii. Şimdi kafanız basmıyor değil. Hepimiz biliyoruz. Şimdi biz topraklarımızı ekeceğiz, biçeceğiz, üreteceğiz. Mazot, o zaman mazotu alacağız, satacağız.
Ha, önce biz üreteceğiz, sonra hükümet mazotu düz.
Ya şimdi hükümetle alakası yok. Biz çalışmıyoruz.
Alakası yok bunun. Evet.
Biz üretmiyoruz. Biz topraklarımızı bırakmışız, buraya gelmişiz.
Evet.
Hayvancılığımızı bırakmışız, tarlayı bırakmışız, bağı bırakmışız, dağlarımızı bırakmışız, sularımızı bırakmışız. Ondan sonra gelmişiz burada hayat pahalılığından şikayetçiyiz.
Bir şey sorabilir miyim?
Biz hayat pahalılığından şikayetçi olamayız.
Değil.
Evet, ben şikayetçi değilim.
Hayat pahalılığının olmasında sayın hükümetin rolü var mıdır?
Ben hükümetime hiçbir şey diyemem.
Hiçbir şey demeyiz, bize dersin bol bol.
Hiçbir şey diyemem. Hiçbir şey diyemem. Ben hükümetimden memnunum.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Hükümetimizden memnunum.
Allah razı olsun. Hollanda'da yaklaşık Konya büyüklüğünde bir ülke, hükümet gelip de çiftçilik yapan gençlerden vergi almayacağını, onların mazotun işte 5'te 1 oranında verileceğini vesaire vesaire vesaire.
Evet. Hı hı.
Bizim hükümetin böyle bir gücü yok mu? Düşünmedi mi?
Ya şimdi bakın, biz insan, halk olarak bu güç var bizde.
Acaba?
Halk olarak biz bu güçler. Dediğim gibi ya sen toprağın üzerine şu betonu ekersen öldürürsün.
Evet.
Ne oldu? Kendini de öldürdün. Toprağını da öldürdün. Ya işte ondan sonra buraya gelmişsin. Ya ben geçinemiyorum. Kirada bittim.
Köye dönüş gibi bir şey, böyle bir
Öldüm. Tükendim. Vay oldum. Vuy oldum. Şikayetçisin. Niye şikayet ediyorsun ki?
buğdayın tonu 6.000 lira.
Ya bak işte bizim ya ekeceksin, üreteceksin.
Bu çiftçi nasıl kazanacak? Ya abi mazot yetmiyor.
Ya mazotu ektin, ürettin, sattığın zaman o mazot senin gözüne gelmez.
Gelmez diyor.
Gelmez, evet.
Olmaz.
Çünkü niye? Sen üretmişsin, onun verdiği mutluluk var sende, onun verdiği geçim şey var.
Bu ben kazanamıyorum diyen çiftçiler yalan mı söylüyor?
Ya onu ben bilmiyorum.
İşte bilmeden konuşmuyor.
Anlatabiliyor muyum? Kazanmıyor ama biz bırakmış gelmişiz. Şu anda da şikayetçiyiz. Ya biz tükendik, bittik, öldük, yok olduk.
Değil.
Şu oldu, bu oldu, ay vuy, asgari ücretle geçinemiyorum. Ya tabii sen asgari ücretle geçinemiyorsun. Baban seni okumaya verdi mi? Verdi. Okudun mu? Hayır. Doktor oldun mu? Hayır.
Bir şey sorabilir miyim?
Şu oldun mu? Bu oldun mu? Ondan sonra tabii ki asgari ücret de alırsın. Şu da alırsın, bu da alırsın.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Türkiye'de bir öğretmen 20 bin lira maaş alıyor.
Hı hı. Evet.
İstanbul'da 10 bin lira kira veriyor.
Tabii.
Bu öğretmenin iki de çocuğu var. Bir tişört bugün en kötü çocuk tişörtü 200-250 lira en kötüsü.
Evet.
Bu iki çocuğuna bu öğretmen nasıl tişört alacak? Okumadı diyorsun ya, okumuş adam.
Ya öğretmenin şimdi ek ücret, ek derslere gidiyor, ek ücretler alıyor.
Kademe yapalım.
Ondan sonra ne bileyim çok şeyi var yani. Ya
Sen kısacası diyorsun ki
Sen kendini geliştireceksin. Sen kendi ekonomik bağımsızlığını kendin kazanacaksın.
kazanmış işte, öğretmen olmuş.
Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Öğretmen olmuş yani geçiniyor. Şey yapıyor yani ne bileyim şey yapıyor.
Sen diyorsun ki Türkiye'de ben yokum diyenler aslında her şey var.
Evet.
Onlar çığırtkanlık yapıyor diyor.
Ya şimdi her şeyimiz var Allah'a şükür. Denizimiz var, balıkçılığımız var.
Ne var ki?
Balıkçılığımız var, turizmimiz var, fındığımız var, çayımız var, tarımımız var, güneşimiz var, denizimiz var.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Daha neyimiz olsun?
Bir şey sorabilir miyim?
Daha neyimiz olsun tabii ki.
Fındık, ben şurada geçen bir tane hanımefendiyle kızını gördüm. Fındık almış minicik böyle.
Evet.
İçinde 10 tane var. 10 tane. 15 lira almış, tanesi 1,5 lira.
Ya ona bir şey şimdi ben her şeye şimdi her şeye bir sebep uyduramazsınız.
Ya hiçbir şey bir şey diyemiyorsun. Tamam, etrafı 3.
Bak biz üretmiyoruz, üretmiyoruz, üretmiyoruz.
Tamam canım benim.
Gelmişiz İstanbul'da sıkışmışız.
Etrafı 3 tarafı denizlerle çevrili.
İstanbul'da sıkışmışız.
3 tarafı denizlerle çevrili ülkemiz var.
İstanbul'da sıkışmayacaksın. Sen
Çupra'nın
Ya
toprağına.
kilosu 200 lira.
Hı?
ülkemiz bu kadar sömürülürken, bu kadar yanlış idare yapılırken bu arkadaşı sanki gülü gülistanmış gibi göstermeye gerek var mı?
Sen
Arkadaş alternatif yaratıyor ya.
Onun fikri sen de konuş. Evet.
Şimdi gerçekten ülkede her şey var ama alım gücünün kırıldığı toplumda gerçekten toplumsal bir barışık bir ortam oluşmadı artık. Her yerde ne alırsan al kanıldığını hissediyorsun. Kaça alırsan al kanıldığını hissediyorsun. Denetim mekanizması yok. Hükümetin denetlediği bir şey yok. Herkes kendi başına serbest ekonomi adına herkes birbirini kazıklamaya çalışıyor. İç güvenin yok olduğu bir ülkede gerçekten ekonomi bu kadar sıkıntı çekildiği bir ülkede, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu, ahlak denen bir şey kalmadı ya.
Bir şey sorabilir miyim? Abi dedi ki 3 tarafı denizlerle çevrili ülkemiz var. Biz dedi niye ulaşamayalım ki? Mesela sana soruyorum. 3 tarafı denizlerle çevrili ülkemiz olmasına rağmen neden çupranın kilosu 200 lira?
Ya şimdi üç tarafı denizlerle, dört etrafını, ben dört etrafı denizlerle kaplanmış bir ada ülkesi olarak hesaplasam ne olacak?
Ulaşamıyoruz. O zaman balıkçının suçu mu?
Yani burada gerçekten balıkçılıkta denetimi yok, herkes keyfi olarak yapıyor. Bugün gerçekten sosyal hayatı denetleyecek, mantıklı, ekonomiyi ele alacak mantıklı bir çalışma yok. Yani asgari ücretle, siz asgari ücreti diyorsunuz ama kendi resmi rakamlarına göre açlık sınırının 34 milyon lira olduğu bir ülkede, fakirle açlık sınırının 21 lira olduğu bir ülkede, fakirlik sınırının 34 lira olduğu bir ülkede, 30 milyon lira olduğu bir ülkede gelip burada ekonomiden bahsetmek ayıp bir şeydir yani. Efendim öğretmen olmuş, bilmem ne olmuş, kendi öz gücünle, kendi öz gerçeğinin farkında değilsin sen. Tabii hukukun olmadığı yerde gelir dağılımı dengelenmez, adil bir paylaşım olamaz. Hukukun olmadığı yerde ahlak da olmaz. Yani Türkiye standartları nasıl uluslararası standartlara ulaşabilir? Türkiye tek başına tekçi bir anlayışla idare ediliyor.
Ve insanlar istediği gibi mahkum ediliyor. Kimse demokratik taleplerini dile getiremiyor. Demokratik en ufak bir şey söylem içerisinde olan herkes bugün cezaevinde.
Evet.
Yani bu ülkede nasıl demokrasiden bahsedersiniz? Hak ve hukuk alanında bence Afrika'nın kabile anlayışına dayalıdır yani. Daha iyi. Biz o Papua Yeni Günü beğenmiyoruz ama çağın gerisinde olan 21. yüzyılda Türkiye ekonomisiyle, adalet yapısıyla, hukuk anlayışıyla dünyanın en gerisindedir yani.
Bir şey soracağım. Şunu alır mısınız? 4 dilim kaşar var burada. Ne kadardır bu?
Bence bu 15 liradır.
Bu 30 lira.
30 lira.
4 dilim.
Bakın bütün marketleri gezin. Alım gücü olmayan bir ülkede elbette var, her yerde var. Dünya 21. yüzyılda paylaşım ülkesidir. Herkes ürettiğini bir başka ülkeye satmaya çalışıyor. Herkes birbiriyle entegre olmuş, birbiriyle komşu olmuş, birbiriyle alışveriş yapıyor. Bu ülkede her şey vardır deyip sadece alım gücünü görmemek körlüktür.
Çiftçiler topraklarını terk ediyor ve İstanbul'a geliyor ve betona sıkışıyor. Çiftçileri buna zorlayan ne? Abinin dediği tezde ey çiftçi sen üret, sen zaten mazot alacaksın diyor. Mazotun pahalı olduğunu iddia etme sakın diyor. Sence hangisi önce olması lazım? Çiftçi mi üretimden önce mazot konusunda desteklenmeli yoksa çiftçi mi üretip gelip mazotu yenmeli?
Bence çiftçi ürettiği zaman üretiminin karşılığını almalı. Karşılığını alamadığı gibi almış olduğu bütün karşılığını enerjiye veya mazota verdikten sonra ektiği, biçtiği onu gerçekten karşılığı olmadığı için çiftçi bundan vazgeçiyor. Eğer siz bugün Türkiye topraklarını sadece Konya'nın topraklarını kullanamıyorsanız, gidip İspanya'dan arazi yüzü satın alıp buğday ekmeye çalışıyorsanız sizin hiç bir kere bir iç idareniz ayıptır yani. Siz çiftçiyi sadece ekmesin diye dayatmış oluyorsunuz.
Evet.
Bana göre siz bu hükümet sadece çiftçiyi üreteni durdurup başka bir yerde emperyal güçlerin mallarını satmak için bu bahaneyi uyduruyor.
Size bir soru soracağım. Bizim yaşımız yetmez. Eskiden derlerdi ki biz tarım bakımında kendimize yeten bir ülkeyiz. Neden buraya geldik? Cumhuriyeti 100 yıl saysak ki 100 yıl oldu. Dörtte biri bu hükümetle geçti. Eğer kendimize yeten bir ülkeyken buraya geldiysek Cumhuriyet'in dörtte birini geçirmiş bir hükümetin bunda kusuru var mıdır?
Bu hükümetin en büyük kusurları Türkiye 100 yıllık Cumhuriyet kuruluşundan beri AKP hükümetin vermiş olduğu zararı hiç kimse vermedi. Asla hem sömürgeci hem israfçı hem de halkın gözünün içine baka baka israf ederek israfının sadece israfı üzerinde övünen bir hükümet gördünüz mü?
Evet.
İtibardan tasarruf olmaz.
İtibardan tasarruf olmaz ama bizim yamalanmaktan bıktık yani.
Evet.
Senin bugünkü şeyini, yani saray anlayışını, saray lüksiyetini ben taşımak zorunda mıyım? Vatandaş taşımak zorunda mıyım? Ben seni idare edesin diye getirdim buraya. Sen beni sömüresin diye, iliğimi kurutasın diye getirmedim ki oraya.
Evet.
Yani bu anlayış doğru bir anlayıştır. Bu saray anlayışı dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Orta çağ anlayışının idare ettiği bir ülkede yaşıyorsak bizim her tarafımız bol gül gülistan olsa ne yazar? Her tarafımız bolluk olsa ne yazar? Alamıyoruz.
Mesela hak ve hukuk ve özgürlük anlamında, hak ve özgürlükler, temel hak ve özgürlükler anlamında siz bugün burada konuşurken kelimelerinizi ekstra seçmek zorunda hissediyor musunuz kendinizi?
Gayet tabii.
İfade özgürlüğü olarak kendinizi özgür hissediyor musunuz?
Kendimi özgür hissetmiyorum. Zaten ben konuştuğumun bana ceza olarak yansımasından korkuyorum ama ben yürekli olarak konuşmaya çalışıyorum. Bu ülkede hak ve özgürlüklerin önü tıkanmıştır. Kimse kendi rengini, dilini, dinini yaşamamaktadır. Yaşamadığı gibi de tekçi bir anlayışın emir ve istemleri doğrultusunda yaşamını şekillendirmek zorunda kalıyor. Bu bazı anlayışların korktuğundandır. Bu ülkede gerçekten aydın, demokratik anlayışa sahip, ben yürekliyim diyen birçok insan kalmadı yani.
Evet.
Yani bugün günümüzde bu ülkeyi demokratik bir şekilde uluslararası alanda nerede olursa olsun en azından Türkiye'yi diğer ülkelere karşı savunabilecek demokratik bir insan, demokrat bir insan kalmadı ya. Ya şimdi gidiyorsunuz hep kaba kuvvet, kaba kuvvet, korkularla bu ülke idare ediliyor. Nasıl İslam anlayışında hep Allah'tan korkun, hep cehennemle cezalandırılırsınız. Görmediğimiz bir şeyle bu toplumu cezalandırıyorlar. Bu görmediğimiz şeylerle. İslam hukukuna uygun bir davranış biçimi de değil. Siz daha onurlu insanlarsınız.
Örnek
Toplumsal barışı, toplumsal sıkıntıları dile getiriyorsunuz. Bir birliktelik yaratıyorsunuz. Demokratik bir ortam yaratıyorsunuz bana göre.
Evet.
Ama bu demokratik ortam tekçi saray anlayışına ters gelir. Vatan dediğin nedir? Vatan dediğin toprağıyla, böceğiyle, her şeyiyle ortak yaşadığımız, herkesin yaşayabileceği yerdir. Devlet öyle değildir. Devletin dini olmaz. Devlet beni hiç kimseyi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden, rengine, özüne, soyuna, inancına bakmadan herkesi aynı eşit şekilde idare etmektir.
Fransa Anayasası'nın giriş cümlesi şudur. Bu anayasa bütün Fransa yurttaşları için yazılmıştır der. Yurttaş kelimesini kullanır, hiçbir etnik kökeni özelleştirmez. Siz hali hazırdaki yasa ve anayasalar Mızı düşündüğünüzde kendinizi yaşadığınız coğrafi bölgeler ya da etnik kökeniniz konusunda ötelenmiş hissediyor musunuz?
Evet, ötele ben bir Kürt'üm. Ben Kürdüm. Ben bu kimliğimle çok da cezalar yedim.
Evet.
Bugün cezaevinde olan milyonlarca Kürt var.
İster miydiniz bizim anayasamızda da bu anayasa Türkiye yurttaşları için yazılmıştır?
Ben Türkiye yurttaşları için yazıldığına inanmıyorum. Tekçi bir anayasadır. Bu anayasa gerçekten de toplumu ayrıştıran, toplumu ötekileştiren, renkleri birbiriyle çatıştıran bir anayasadır. Bu anayasayla bu ülkedeki farklılıklar, o kozmopolitik yapılar asla idare edilemez.
Evet.
Ben bu anayasayı demokratik olarak görmüyorum. Gelecek bugün idare ettiğimiz iktidar anayasa ortaya koymuş olduğu birçok yasalarıyla da toplumu daha da çok birbiriyle ayrıştıran, kutuplaştıran, ayrıştırıcılık yaratan bir anlayış olduğu için Türkiye'de demokrasinin basını etmek mümkün değildir efendim.
Bu arada ben
Ben asla etnik rengine, özüne, rengine, ırkına, dinine, diline asla benim için sıkıntı değildir.
sadece belirtmek istedim.
Benim için zenginliktir. Toplumun, yaradanın yarattıklarına herkese saygımız vardır. Asla ve asla renk bizim için sıkıntı değildir. Bizim rengimizi kendine kırmızı çizgi eden bir anlayışa karşıyız.
Eyvallah.
Bu anlayış bizim kesinlikle varlığımızdan rahatsız olduğu için ben bir Kürt olarak bu ülkenin bugünkü anayasasında kırmızı çizgisiyim.
Yaşınız ve eğitiminiz ne?
Benim yaşım 66, eğitimim yok. Hiç ilkokulda okumadım.
Kitap okuyor musunuz?
Çok okuyorum, evet.
Ne okuyorsunuz?
Mesela dünyanın bütün kitaplarını, birçok kitap okudum yani.
Tolstoy okuyor musunuz?
Onu okumadım ama birçok kitap, böyle siyasal, sosyal, kültürel alanlarda birçok kitap okudum. Zaten benim okumama gerek yok. Beni idare edenler benim bilgilenmemi dayatmışlar yani. Her şeyden bilgileneceksin diyor. Beni aptal yerine koyan, benim koyunvari idare edenlere karşı elbette ki yapılan idare beni bilgilendirmiştir.
Türkiye'de medyanın bağımsız olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, medya hiçbir zaman Türkiye'de bağımsız olmadı. Bugünkü bu şartlarda medya şu anda gerçekten sarayın ablukası altındadır. Sarayın istem ve arzuları dışında hareket eden herkes bu ülkede teröristtir, aynı zamanda haindir.
Nerelisiniz?
Ben Ağrılıyım.
Tokatlı bir Türk olarak Ağrılı bir Kürt'e sarılabilir miyim?
Baş tacısınız.
Eyvallah.
Baş tacı.
Çok güzel konuştun dayıcığım. Allah'a emanet olun. Eyvallah.